Rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Geceniz hayırlı olsun. Bu gece sahur vaktinde yeniden beraberiz. Mevlam ikinci günümüzün orucunu da şimdiden niyetlerimizi halisane eylesin ve kabul eylesin inşallah. Bu gece programımız yine dolu dolu olacak inşallah. Güzel konularımız var, güzel konularımız var. Onları sizinle paylaşacağız. Efendim, kim bir hadisle başlamak istiyorum bugün. Kim bir Müslümanın bir aybını örter, Müslüman da kardeşini öyle örtmelidir. Bu nedenle birbirimizle olan ilişkilerimizde, birbirimizle olan muamelelerimizde örtücü ve affedici olmak gerekir. Efendim, kısa bir aramız var. Ee, başladık. Aramıza e, gireceğiz. Aramızdan hemen sonra döneceğiz. Konularımız var. Ee, saygıdeğer misafirlerim var. Sizlerle onları tanıştıracağım. Güzel bir program olacak diye ümit ediyoruz, umut ediyoruz. Kısa bir aradan sonra efendim sizinle beraberiz inşallah. Tetikte olun, yanlış yapmayın, Allah'ın haram kıldığına gitmeyin. Hangi günahınızdan dolayı Allah'ın sizi nasıl yakalayacağını bilemezsiniz. Bu cennet için uykusuz kalmaya değmez mi? Bu cennet için namaz kılmaya değmez mi? Bu cennet için oruç tutmaya değmez mi? Ey Müslüman! Bir Müslüman zina etmiş olabilir, hırsızlık yapmış olabilir, kem söz söylemiş olabilir. Söyler, söyler demiyorum bakın. Söylemiş olabilir. Allah affeder mi eder diyor isterse. Kim Allah'a hesap soracak? Ama peygamber
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.